Evet. O genç, o dürüst, o saygılı, o içimizden biri, bağımsız belediye başkan adayımız Sayın Mahmut Yüksel! Başkanımızı platforma davet ediyoruz. Mahmut Yüksel, Mahmut Yüksel, Mahmut Yüksel, Mahmut Yüksel, Mahmut Yüksel.
Sizleri burada görmekten mutluluk ve şeref duyuyorum. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Eller, eller havaya, eller havaya, eller havaya. Herkes, herkes, herkes. Eller havaya, eller havaya.
Kararcı mahallesi le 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 canım. Gönlüm sevmez herkes, esmer sen güzelsin. Olursa olsun le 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 canım. Gönlümün ovamdasın.
Ve burada işini gücünü bırakıp küçüğünden büyüğüne kadar herkese teşekkür ediyorum. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Ve sizlerin de desteğiyle değişimlere imza atıp Yüreğir için yeni sayfalar açacağız. Ve unutulan üvey evlat muamelesi gören Yüreğir artık sizlerin gücüyle farkı fark ettireceğiz.
Bakınız bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana kaç belediye başkanı değişti? Yüreğir için bir şey değişti mi? Sizin için bir şey değişti mi? Çocuk gençlerimiz için bir şey değişti mi? O zaman inanın bazı eksikleri gidereceğiz. Bakınız okullarımızda çocuklar ezilme tehlikesi geçiriyor. Yalnız bu adaylar otuz Mart'a kadar buradalar. otuz Mart'tan sonra burada kimseyi görmezsiniz. Köprünün öbür tarafındalar. Benim aday olmam sizler içindir. Amacımız, amacım aday olmak değil. Amacım sizlerin sesini duyurmak. Amacım sizlerin burada var olduğunu hissettirmek. Bakınız mahallemiz koskoca bir tane çocuk parkı yok. Bir tane spor alanımız yok. Gençlerimiz için, çocuklarımız için, değişim için hepinizin desteğinizi bekliyoruz. Allah'ın izniyle bundan sonra değişim başlayacaktır. Çıkarcılara izin vermeyeceğiz. Çocuklarımız için, gelecek için sahipleneceğiz. İster Kürt ol, ister Arap ol, ister Zaza ol, ister Roman ol. Fark etmez. Vereceğiz destek çok fark ettirir. O yüzden oyunlara gelmeden oyunuzu düşünerek kullanın. Bu adaylar yine tekrarlıyorum, otuz Mart'a kadar buradalar. otuz, otuz bir Mart'tan sonra köprünün o bir taraftalar. Burada eksiklerimizi görmüyorlar. Bu milletin sesini duymuyorlar. Bu milleti hiçe sayıyorlar. Yüreğir hep üvey evlat olarak kaldı. Bundan sonra desteklerinizle her şeyi başaracağımıza inanıyorum.
Eller eller.
İnşallah yine kendi kararınızı, kendi iradenizi kullanarak ee, bundan sonra gelecek için yine söylüyorum, gençler için, çocuklar için adım atmamız lazım. Eğer destek verirseniz bundan sonra değişim başlar. Diye ben ölünceye kadar buradayım. Sizin için buradayım. Sizler için buradayım. Tarım işçilerimize soğuk suyu biz götüreceğiz. Taziyelerini biz yapacağız. Çocuk parklarını biz yapacağız. Yine burada bulunan herkese teşekkür eder. Allah razı olsun. Darısı diğer gençlerin başına inşallah. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.